Şimdi telefon attığımızda Türkiye Spor Yazarları Derneği eski başkanlarından Esat Yılmaer var. Efendim hoş geldiniz öncelikle yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diyorum ama gerçekten çok üzücü bir haber.
Teşekkür ederiz.
Necmi abi hepimizin önderiydi. Derneğimizin, Türkiye Spor Yazarları Derneği'nin kurucularından da uzun yıllar başkanlık yaptı. Bize mesleği öğreten ustalardan bir tanesiydi. Böyle bir ustayı kaybetmek gerçekten çok zor. Onun yeri çok zor dolar. Yani bu sıralarda galiba derneğimizin üzerinde bir şanssızlık bir dönem geçiyor. Önce eski başkanlarımızdan Doğan Koloğlu'nu yitirdik. Bugün de Necmi abinin acı haberini aldık. Gerçekten hepimiz için son derece üzücü. Türk spor basınının en renkli, en güçlü kalemlerinden birini kaybetmek hepimizi son derece üzdü. Derneğimize çok büyük emekler veren, hepimize spor gazeteciliğini öğreten isimlerin başında gelen Necmi Tanyolaç'ın yeri herhalde dolmayacaktır.